Diyor. Bazı kızlar şey, babam arıyor, hayırdır? Alo. Efendim baba. Yo. Ya ben ne sipariş vereceğim, ben yeni uyandım, yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi Banabim'de bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey abi dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben... Aynen iptal et, ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm. Oraya niye vereyim? Tamam sağ olasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey?
Hacklendik mi?
Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin on ikisinde adamın uğraştığı bak ya. Ben de yüklü bile değil oğlum.
Yemek sepetini yükseliyor.
Ha yemek sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Prezervatif mi? Allah Allah. Ben onu şimdi yarın e, I P M I P sorgulatması veriyordur belki, bir sorarım. Tövbe yarabbim ya.
Kansız ya.
Allah kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabii jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya, ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın.
Suç bu arada abi, yemek sepeti üzerinden öyle bir
Ha?
Evet.
şey yapması.
Direkt konumu verirler neresiyse.
Direkt veriyorlar öyle bir şeyde, paylaşıyorlar yani.
Ne bileyim bu, ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet. Garip garip şeyler.
Alsaydın bir paket. Parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmişse alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak.
Ay, ay.
Tamam işte o benim adımla senin adresini. Hani ne garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum. Y- yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? Ha. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben kapıya iniyorum beyler, nöbet tutacağım.
Aka nöbete koş oğlum. Babam yanlışlıkla adres.
<laughs> Ben iniyorum, ben iniyorum abi.
<laughs>
Bu arada yani şu yaptığı şey kimse dünyanın en gereksiz şeyi ya.
Bence abi kesinlikle suç duyurusunda bulun ya.
Suç suç abi suç. Alabilirsin yemek sepetinden.
Ya suçlu amına koyayım yani.
Evet, direkt suç.
Salak ya.
Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile.
Abi işte bunun asıl işte zamanında bunun babasına prezervatif
Direkt davalı abi ya, hiç uğraşma. Gerçekten davalı bu arada.
Aynen öyle.
yollayacaklardı.
Evet zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış.
Asıttılar iyice ya.
Mal amına koyayım ya.
Hayır yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin on ikisinde babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya.
Salaklık abi.
Hani akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar?
Orospu yani.
Ben onu anlamıyorum
Ki
Hiçbir şey olmayacak
yani.
bulunur da yani.
abi. Hiçbir şey olmayacağını sanıyor işte.
Bulunmama şansı yok.
Korkmuyor musun oğlum?
Aynen.
Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene oğlum.
I Q'suzluktan abi bu işte. Beyni yok.
Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları A F K'ydı herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi?
Yani
A- anne baba oradaki altmış yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ya yani.
yok abi. Orospu çocuğu. Yani bu işte eğitim almadığı için aileden ne sevgi ne hiçbir şey, böyle orospu çocuğu yetişiyor işte.
Ya eğitimini sikeyim. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu an prezervatif falan neyse ne de yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam baboli.
Olaya şahit oldum da. Benim yadırgadığım şey Baboli kayganlaştırıcı yollaması.
İnanın... <laughs> Ya bu Burak Burçay da kayganlaştı.
<laughs>
Tuğkan gibi adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmaz arkadaşlar.
Oğlum bana yollamıyor, babamlara yolluyor herif ya.
Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi için.
Ya. <laughs> Neyse dur çok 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 uçmayalım da ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmeyelim.
Tuğkan'ın birlikte olacağı herhangi biri yok eder. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz gerçi ya, evime yollamış sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah.
Devam et abi.
Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya.